Bugün sizlere bisiklet sürerken hepimizin yaşadığı, konforumuzu ya da performansımızı düşüren sorunların gerçek sebeplerini nasıl teşhis edip çözüm bulabilmeniz için çeşitli ipuçları vereceğim. Eminim ki bu bölümü izledikten sonra ya da dinledikten sonra çözümünü yanlış yerde aradığınız birçok sorununuzun üstesinden rahatlıkla geleceksiniz. Öncelikle neyin sorun, neyin ise normal olduğunu anlamamız gerekiyor. Konfor, hızlı gitmek, uzun sürüşler yapmak ya da performans göreceli kavramlardır. Sizin son derece rahatsız olduğunuz bir durum başkası için sorunsuz olabilir. Ya da sizin hızlı gittiğinizi düşündüğünüz bir pozisyon sizden daha yüksek kondisyona sahip birisi için yavaş gelebilir. Siz kırk, elli, altmış, yetmiş kilometrelik sürüşlere uzun sürüşler derken her çıktığında iki yüz üç yüz kilometre binen sürücüler için bunlar kısa mesafeler olabilir. Bu sebeple kıyaslamaları her zaman kendi kendinize yapmalı, başka sürücülerle karşılaştırma yapmaktan, deneyimlerinden emin değilseniz onlardan tavsiye almaktan kaçınmalısınız. Bisiklet genel anlamda konforlu bir taşıt değildir. Bisiklet üzerinde evde koltukta oturuyormuş gibi bir his beklememelisiniz. Ki zaten koltukta bile aynı pozisyonda on beş yirmi dakika oturmak zaman zaman rahatsızlık verici olabilir. Önemli olan hissettiğiniz her şeyin sürdürülebilir, acı vermeyen ve kalıcı sorunlar yaratmayacak seviyede olmasıdır. Kişisel bir derecelendirme yapabilmek için birden ona kadar bir derecelendirme oluşturalım. bir. Varlığını bildiğimiz ama hiçbir şekilde sürüşümüzü etkilemeyen. dört beş. Sürüş sırasında elimizi kolumuzu sallayınca ya da seleden kalkınca kaybolan ve sonrasında etki bırakmayan. on ise yeter artık ben daha sürmeyeceğim ulan dediğiniz bir seviye olsun. Burada her on sürüşün iki üçünde hissettiğiniz, şiddeti bir iki arasında olan şikayetlerinizin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu gayet normal ve insanın bisiklet sürmek için yaratılmamış olmasından kaynaklanan durumlardır. Emin olun ki profesyonel atletlerin bile bu seviyede sorunları her zaman olabilir. Bunları es geçip sürmeye devam edebilirler. Bunları anlattığımıza göre hadi o zaman başlayalım. Öncelikle bisiklete başlayan herkesin en büyük şikayeti olan sele problemlerine değinmek istiyorum. on yıllık bike fit deneyimime dayanarak söylemeliyim ki sele ile ilgili yaşadığınız ya da yaşayacağınızı düşündüğünüz problemlerin yüzde doksanı selenizin nasıl takıldığı, açısının, ileri geri pozisyonunun ve yüksekliğinin doğru ayarlanıp ayarlanmadığı ile ilgili olarak çözülebiliyor. Kalan yüzde onluk kısım ise genellikle selenin sürüş tarzınıza ve sizin ergonominize uygun olmamasıyla alakalı. Burada sadece sele genişliğinden bahsetmiyorum tabii ki de. Çünkü selenin uygunluğunu belirleyen şekil, dolgu ve üretilme amacı gibi birçok faktör var.
Bunlar oldukça detaylı olduğundan bence başka bir videonun konusudur. Bu videoyu kaçırmamak için kanala şimdiden abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Tabii ki anatominize ve sürüş tarzınıza uygun seleyi bulmak için öncelikle mevcut ayarlarınızın doğru olduğundan emin olmalısınız. Sürekli sele satın alıp ya da bir yerlerden sele ödünç alarak rastgele bisikletinize takıp kendinize uygun seleyi bulamazsınız. Her selenin kendine has bir ergonomisi vardır. Ayarlarınız buna göre düzenlenmelidir ve seleyi öyle denemeniz gerekir. Eğer böyle yapmazsanız paranızı ve vaktinizi çöpe atmış olursunuz. Unutmayın, en konforlu arabaya da binseniz koltuğunu kendinize göre ayarlamazsanız rahat edemezsiniz. Şimdi anlatacaklarım sorunlarınıza teşhis koymakta ve bu konuda size yardım etmekte oldukça faydalı olacaktır. Bisiklet sürerken kemiklerinizde batma hissediyorsanız muhtemelen sele yüksekliğiniz yanlıştır. Seleniz yüksek ise böyle kriko gibi çalışıp fazla gerginlik yarattığından ya da fazla alçak ise selenize daha fazla ağırlık yüklediğinizden bu hissi yaşıyor olabilirsiniz. Selenizin sürekli ucuna doğru oturduğunuzu hissediyorsanız muhtemelen seleniz olması gerekenden fazla yüksektir. Vücudunuz bunu düzeltmek için sürekli öne kayıyordur. Bunu seleyi öne kaydırarak değil, selenizin yüksekliğini kontrol ederek çözebilirsiniz. Aynı şekilde eğer selenin önünü sürekli aşağı eğme ihtiyacı duyuyorsanız seleniz aşırı yüksektir. Selenizin yüksekliğini alçaltıp açısını ideale getirmek muhtemelen el, omuz, boyun şikayetlerini hem de sele şikayetlerini çözecektir. Selenin sürekli gerisine kayma ihtiyacı hissediyorsanız ya selenizin açısı fazla öne eğiktir. Bu durumda biraz önce söylediğim gibi seleyi alçaltıp açısını düzeltebilirsiniz. Ama seleniz öne eğik değilse ve yüksekliği de ideal ise selenin genişliği size yeterli gelmediği ve poponuz selenin üstünde daha geniş bir yere yerleşmeye çalıştığı için olabilir. Yani çözüm selenizi geriye doğru itmek değil, daha geniş bir sele bakmak olabilir. Bacak aranızda özellikle iki tarafta birden tahriş oluyor ise sele sizin için geniş olabilir ve sizi öne itiyordur. Bu durumda selenin kenarlarına oturduğunuz için tahriş oluşabilir. Ya da seleniz yüksek olduğu için sağa sola aşırı salınım yaptığınızdan sürtünme kaynaklı bu sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Tahriş eğer tek taraflı ise muhtemelen belirgin bir vücut asimetriniz vardır. Sele yüksekliğiniz ve veya sele seçiminiz uygun olmadığından bir taraf daha çok çalışır ya da bir tarafa daha çok ağırlık biner. Selenin ucunda baskı hissediyorsanız ya gidonunuz aşırı uzak ya da alçaktır. Bu durumda fazla eğildiğiniz ve uzandığınız için selenin önü rahatsız edecektir. Tüm bunların ayarları ile ilgili videolar hali hazırda kanalda zaten mevcut.
Açıklamalarda bunların bağlantılarını bulabilir, izleyebilirsiniz. Beğenirseniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tüm bunlardan sonra selenin size ve sürüş tarzınıza uygun olduğunu kontrol edin. Gereksiz yere aşırı geniş, aşırı yumuşak selelerden uzak durun. Özellikle yol bisikleti kullanıyorsanız sele kılıflarından koşarak uzaklaşın. Bisikleti ulaşım aracı olarak kullanan biri içinse kılıf tabii ki bir çözüm olabilir. Sırada diz, bel, omuz, boyun, el ve kol ağrıları geliyor. Bu şikayetlerinizin birçok sebebi olabilir. Fakat sele pozisyonu, gidon pozisyonu gibi ayarların doğru şekilde yapıldığından emin olduktan sonra ya da doğruya yakın olduğundan emin olduktan sonra listeyi oldukça daraltıp teşhis etmek kolaylaşacaktır. Eğer diz kapağınızın ön kısmında bir ağrı var ise seleniz alçak olabilir. Eğer bu ağrı dizinizin arkasında ise seleniz yüksek olabilir. Patellanızın altında ya da patellanın içinde ağrı hissediyorsanız seleniz alçak ya da ileridedir. Ya da vitesler size ağır geliyordur. Vites küçültüp kadans arttırmayı deneyin. Dizinizin iç yan kısmında bacağınızı açarken, yani pedala basarken hissettiğiniz acılar selenin yüksek, kal hareketinin, float'unun fazla ya da basma genişliğinizin fazla olduğunun göstergesi olabilir. Eğer dizinizin ön tarafında ağrı hissediyorsanız seleniz ileride, arkasında hissediyorsanız seleniz geride olabilir. Ayar yapmaya her zaman sele yüksekliğiyle başlamanız gerektiğini de unutmamalıyım ve sele yüksekliğinizi değiştirdiğiniz zaman selenizin ileri geri ayarının da değiştiğini tekrardan hatırlatmam gerekiyor. Selenizin alçak ya da yüksek olması belinizin yan taraflarında özellikle sert sürüşlerde, zorlayıcı sürüşlerde ağrıya sebep olabilir. Fakat belinizdeki ağrı omurganız üzerinde ise sorununuz muhtemelen gidon uzaklığı ya da alçaklığı ile ilgilidir. Unutmayın, pedal çevirirken ayaklarınız dümdüz durmak ya da aynı açıyla durmak zorunda değildir. Vücudunuz asimetriktir ve önemli olan doğal halini korumak ve bunu desteklemektir. Kilitli pedal kullanmıyorsanız ve dizinizin yanlarında hala sorun var ise sele yüksekliğinizi kontrol etmenizi ve kullandığınız ayakkabıyı daha sert tabanlı bir ayakkabıyla değiştirmenizi tavsiye ederim. Siz ayarlarınızdan eminseniz ve birisi size ayaklarınız şöyle durmalı, dizlerin böyle olmalı diyorsa pek kulak asmayın. Bisikletin üstünde meli malı eklerinin kullanılmadığını unutmayın diyerek bu bölümü de kapatmak istiyorum. Çünkü sırada omuzlar, boyun ve eller var. Burada iki önemli konu var. Birincisi ayarların size uygun olup olmadığı, ikincisi ise sizin kuvvetiniz, dayanıklılığınız ve esnekliğinizdir. Burada yükseklik ve uzaklık farklı etkiler yarattığı için şu bu sebepten olur demek Daha zor fakat hem belinize hem de trapez kaslarınızda sorun yaşıyorsanız muhtemelen şikayetiniz gidonun olması gerekenden uzak olmasından kaynaklanıyor olabilir. Eğer yaşadığınız sıkıntı boynunuzun sıkışması gibi ve omurga üstünde ise gidonunuzun yükseklik ayarına bakmanızı tavsiye ederim. Gidonun alçak olması kadar gereğinden yüksek olması da bu sorunlara sebep olabilir. Not olarak bunu da kenarda tutun. Tüm bunları nasıl ayarlayacağınızı anlatan videolar hali hazırda kanalda mevcut. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer ayar yapmaya ihtiyacınız varsa ya da ayar yapmayı düşünüyorsanız bu videoların linklerini kartlarda ve açıklamalarda bulabilirsiniz. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de gidon uzaklığını ayarlamaya çalışırken kesinlikle ve kesinlikle selenizin ileri geri ya da yükseklik ayarına dokunmamalısınız ki güç aktarımınız ile ilgili şikayetleriniz olmasın. Dizinizle ilgili yaşadığınız ya da bacaklarınızla ilgili yaşadığınız şikayetler geri gelmesin ya da ortaya çıkmasın. Biraz da el problemleriyle ilgili ipuçları vermek istiyorum. Eğer ellerinizde karıncalanma ile başlayan bir uyuşma yaşıyorsanız şikayetiniz büyük olasılıkla tutuş pozisyonunuzla alakalıdır. Tutuş pozisyonunuzu ve yani gidonunuzun ve e, vites kollarınızın tutuş pozisyonunu kontrol etmenizi tavsiye ederim. Fakat direkt baskı ve uyuşma ile başlayan bir şikayetiniz var ise sele ile gidon arasındaki ağırlık dağılımına bakmalısınız. Yani gidon uzaklık ve yükseklik ayarına. Unutmayın, gidonun uzak olması kadar aşırı yakın olması da el, boyun ve omuz ile ilgili şikayetlere sebep olabilir. Yani boynunuz, beliniz ağrıyor diye hemen gidon yükselticilere ve kısa gidon boğazlarına sarılmayın. Önce bunun sebebini anlamaya çalışın. Şimdi bu kısmı bitirmeden önce birçok bisikletçinin yeterince önem vermediği ama aslında bisiklet sürerken yaşadığınız şikayetlerin temeli olan bir konuya değinmem gerekli. Eğer siz yeterince kuvvetli ve dayanıklı değilseniz, esnekliğiniz az ise, üst vücudunuzda biraz irice ise ayarlarınız ne kadar iyi ve ideal olursa olsun şikayetlerinizi yaşamaya devam edersiniz. Çünkü vücudunuz yoruldukça öne doğru çökmeye meyillidir. Bu da ellerinizde daha fazla, omuzlarınızda ve boynunuzda daha fazla şikayetler duymanıza sebep olur. Çünkü kollarınızı kilitlersiniz ve bütün yükü omuz, boyun, eller ve sırtınıza yüklemiş olursunuz.
Eğer bike fit yaptırmanıza rağmen şikayetleriniz hala sürüyor ise maalesef sorunu birazcık da kendinizde aramalısınız. Kuvvet ve esneklik antrenmanlarını da programınıza eklemelisiniz. Mümkünse kilo vermeye çalışmalısınız. Çünkü işimizi ne kadar iyi yaparsak yapalım sonuçta hiçbirimiz sihirbaz değiliz. Hiçbirimiz size bu şekilde mucizeler sunamayız. Sıradaki konumuz ise ayak problemleri. Özellikle de kilitli pedal kullanan sürücülerin yaşadığı uyuşma, karıncalanma ve taban ağrıları. Her insan evladının ayak yapısı birbirinden farklı bildiğiniz gibi. Hatta sizin sağ ve sol ayağınız bile birbirinden tamamen farklı. Bu sebeple öncelikle ayakkabı seçimine dikkat etmelisiniz. Ayağınıza uygun olmayan, ayağınızın içerisinde sağlıklı bir şekilde durmadığı ayakkabılar almışsanız ne yaparsanız yapın sorunlarınızı çözemezsiniz. Ayakkabıları alırken uzunlukları kadar genişliklerine de önem vermelisiniz. Ayakkabıyı alırken yanlardan sıkıyor diye gidip bir numara, hatta bazen iki numara büyük ayakkabı almamalısınız. Gidip o modelin geniş kalıplı olanını tercih etmelisiniz. Ayakkabının küçük olması kadar büyük olması da sorunlara sebep olur. Çünkü kallerin uygun pozisyonlanamamasına, ayağın ayakkabı içerisinde hareket edip farklı baskı noktalarının oluşmasına sebep olur. Ayrıca ayakkabı büyük olduğunda genellikle bağcıklar olması gerekenden sıkı sıkıldığından bilek kısmında ve ayağın üst kısmında da rahatsızlığa sebep olabilir. Kallerin uygun pozisyonlanmaması parmaklarda ve sonrasında ayakta uyuşmaya sebep olabilir. Ama genellikle temel sorun bu değildir. Yani ayağınız uyuşuyor ya da karıncalanıyor diye sürekli kallerinizle oynamamanız gerekiyor. Ayakkabının dar olmasından kaynaklanan sorunlar genellikle karıncalanmayla başlıyor. Bileklerinizde ya da kallerinizde hissettiğiniz zorlanma ise genelde kallerin aşırı ileri pozisyonlanmasından kaynaklanabiliyor. Ayrıca birçok insanın ayağında farklı miktarlarda pronasyon, yani tabanın aşağıya doğru çökmesi durumu mevcut. Bisiklet sürerken bu durum genel taban ağrılarının, bilek ve diz problemlerinin kaynağı olabilir. Özellikle ayaklarınızın dış kenarlarında hissettiğiniz ağrıların en büyük sebebi pronasyon kaynaklı bu bölgede oluşan ekstra baskıdır. Buna ek olarak bilinçsiz ve gereksiz şekilde kullanılan kal altı yükselticileri ve kallere açı veren kamaları da kullanmamanızı, bunların sakatlık ve ağrılara sebep olabileceğini de hatırlatmam lazım.
Yaşadığınız sorunun gerçek sebebini bilmeden bu gibi ilave parçaları kullanmayın. Doğru ayakkabıyı nasıl seçebileceğinizi anlattığım bir video kanalda zaten mevcut. Bağlantıyı dediğim gibi kartlarda ve açıklamalarda bulabilirsiniz. Yakın zamanda da tabanlık ve kal arasındaki kamalar ve yükselticilerle ilgili bilgi vereceğim bölümler de gelecek. Kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri şimdiden açabilirsiniz. Bisikletin üzerinde genellikle sürücüden, ayarlardan ve seçimlerimizden kaynaklanabilecek sorunların çoğunu bu bölümde kapsadığımı düşünüyorum. Umuyorum bu bölümde anlattıklarım sizler için de faydalı olmuştur. Eğer öyle düşünüyorsanız bölümü beğenip fikirlerinizi yorumlara yazarak ve bölümü arkadaşlarınız ile paylaşarak daha çok bisiklet severe ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, bisikletle kalın.